İzmir'den geliyoruz. Buraya ilk defa geliyorum. Çok güzel bir ortam. Yemyeşil doğanın içinde. Havası çok güzel, serin. Özellikle Temmuz, Ağustos aylarında eminim çok daha güzel olur. İzmir'le buranın arasında şu an 15 derece kadar ısı farkı var. Gerçekten üşüdük biz. <laughs> Harika bir köy kahvaltısı hazırlamışlar. Çok beğendik. Eşim Muğlalı. Biz de buraya bir düğün için gelmiştik Aydın'a. Çok beğendim, çok güzel. Özellikle yazın deniz yerine burayı tercih edebiliriz. Herkese tavsiye ediyorum. Çok güzel gerçekten. Az sonra gezip göreceğiz. Gölet varmış galiba. Çocuklar için park alanları var. Lavanta bahçesi var. Evet, oyun alanları var. Voleybol sahası var. Çok güzel bir yer. <laughs>
İzmir'de yaşamaktayım. İzmir'den geldik. Devamlı geldiğim bir yer. Babam burada görev yapıyordu kendisi. Orman muhafızı memuruydu. Yıllar önce gelip dolaştığım yerlerin böyle güzel bir tesise ulaşması çok güzel olmuş. Doğa çok güzel. Hemen 15-20 kilometre aşağıdaki ilçe ile buranın ısı farkı 15 derece. Serin, huzur veren bir atmosferi var. Kuş popülasyonu fazla. Göründüğü gibi lavanta bahçeleri var. Yazın sıcak serin bir ortam. Huzur verici, stres atmak için birebir. Kışında karı vardır. Karda görüntüsü çok güzeldir. Karın atmosferi burada piknik yapmak için çok uygun bir yer.
Doğal güzelliklerin korunduğu güzel bir yer. Herkese tavsiye ederim. Oksijenin bol olduğu bir nokta. Herkesi davet ederim. Yıllardır geldiğim, yıllardır bıkmadan gelmeye devam edeceğim bir yer. Daha önce eşime defalarca anlattım ama bugün nasip oldu. Onlar da bayağı mutlu oldular. Onlar da memnun kaldılar. Sanırım her Nazilli Kuyucak'a geldiğimizde çıkacağımız güzel bir kahvaltı, yemek yiyebileceğimiz bir nokta. İyi bir vakit geçireceğimiz bir alan. Herkesi bekleriz.
Adım Ecrin Aybüke Genç. Buraya İzmir'den geldim. Buranın bu kadar soğuk olduğunu bilmiyordum ve şu an üşüdüm. O yüzden üzerime bunu aldım. Burası çok güzel bir yer. Yazın da çok keyifli, kışın da. Aşağıda göl var. Burada lavanta bahçeleri var. Çocukların oynayabileceği yerler var. Çok güzel kahvaltıları var. Ve burası ailecek gelinebilen en keyifli yerlerden biri. Gelmenizi tavsiye ederim.
Harika. Bir de ormanlarına çok bayıldım. Yani.
Yok, onu olmasın artık. Lütfen.
Buralarda özellikle bu tarz vakit geçirebileceğimiz yerleri severek ziyaret ediyoruz. Belenova'ya da özellikle hafta sonları kahvaltı etmeye geliyoruz. Yani hoşumuza gidiyor. Özellikle köy ürünleri ve buradaki insanların yaklaşım tarzı çok ailecek rahat ettiğimiz bir kahvaltı yapabileceğimiz, yemek yiyebileceğimiz bir yer olarak tercih ediyoruz diyeyim. Havası özellikle ben aslen Karadenizli olduğum için biraz Karadeniz havasına yakın. Beğendiğimiz bir ortam. Yaz kış tercih ediyoruz. Yani ziyaret etmek isteyenleri de bence sorgusuz gelmelerini isterim. Beğeneceklerini düşünüyorum. Kışın biraz daha keyifli olabiliyor burada. Özellikle kar zamanında fazlasıyla keyif alabilirsiniz. Yazın da hep serin olan bir yer. Tam bir aile ortamı. Biraz yol olarak evet hani uzak görünüyor ama buraya geldiğiniz zaman onun değdiğini anlıyorsunuz. Burası tam bir yayla havası var zaten. Burası bence hani şöyle diyeyim, Kuyucak, Nazilli taraflarına gelen insanların illaki görmesi gereken bir yer. Çünkü bu bölgede, Ege bölgesinde özellikle bu tarz orman arazisi olarak Karadeniz'i andıran, Karadeniz'deki yaylalara benzeyen başka bir yer çok nadir vardır yani. Bence memnun kalacaksınız.
Hayır ya Emir sudan alıp
Hayır ya Emir sudan gelecek.